Efendim çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum. Efendim kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Efendim şimdi eğer hazırsanız.
Cevap ver. Kaçtı mı, kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Gidiyoruz, bitti dakikaları.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya.
Peki.
Su verme. Su, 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 su. Sizin yapacağınızın geçmişi.
Yayını kesin lütfen. Şşt! Arkadaşlar yayın, yayın bitsin.